Yine bir videoda çekiyoruz. Başlamadan önce kanalıma abone olun. Ya arkadaşlar, Miray benim şeyimi kaptı.
<laughs>
Yanımda evet arkadaşlar Miray var. Kardeşim arkadaşlar.
Geri fazla.
Siz muhtemelen arkadaşlar bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Ya arkadaşlar, Miray benim şeyimi kaptığı için yani.
Geç kaldın, geç kaldın, geç. Benim şeyim de burada var ama. Bakın.
Benimkinde de var arkadaşlar.
Tamam.
Şu an gidiyoruz.
Lan ben kaya kaya gidiyorum. <laughs> Ben sana geçtim. Vay. Benim şeyim bitti. Uf, şu kıyı attı ağacı.
Arkadaşlar biz direkt denize yolladı. Ve direkt denize yüzmeye başladım. Hatta Mira'yı da gördüm arkadaşlar.
Lan tekne bozukmuş. Kullanamadım.
Arkadaşlar hızlı gitmeye çalışıyorum. Ama
Tık tık tık.
hızlı arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten hepinizi çok seviyoruz ikimiz.
Abla bak nasıl geliyor bu zıplaya zıplaya. Göstersene.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü?
Zıplaya zıplaya geliyor.
Miray zıplaya zıplaya geliyor. Üçüncü bölümü arkadaşlar, bunlar paralı zaten biliyoruz. Normal biz kendi arabamız bildiğimiz. <laughs> Aha, orada ben kapamayacağım. Arkadaşlar araba sürmek çok zor. Bunu sürebilenlere helal olsun.
Ben güzelce gidiyorum yanında. Git be önümden, senin yüzünden kaza yapıyor. Bak güzel ben gidiyorum.
Arkadaşlar.
Ben güzelce gidiyorum yanında. Ben güzel giden.
Arkadaşlar gidip
Au, bunda kayıyor.
kayıyor evet.
Ben buradan kendim gideceğim.
Arkadaşlar gidip güzelce tekrar arabamızı alalım. Çünkü bir saat boyunca yürümek istemiyorum. O arkadaşlar araba ters takla yaptı. Arkadaşlar ben bunu sürmede iyi değilim.
Kaygı kızıcı. Oh.
Arkadaşlar elimden geldiği kadar sürmeye çalışıyorum.
Tık tink tink hadi.
Arkadaşlar.
Kız sayesinde kurtardım.
<laughs> Arkadaşlar burada tık. Arkadaşlar ya bir saat boyunca.
Ben buraya yürüyerek geçiyorum şu an.
Arkadaşlar ben bu arabaya bir şans daha vermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar %100 araba istemiyorum ben. Ben yürüyerek geçiyorum. Tabii Minate orada arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısa sorusun. Siz daha fazla şey yapmayalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Orayı bir saat boyunca anca geçebildik yani.
Ben aldım. Ay çok güzel.
Ya, arkadaşlar ben yine arkada kaldım. Ama geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bundan önce çok yavaş ilerliyor.
<laughs> Çok güzel ya. Görüyor musun?
Vay canına arkadaşlar çok güzel.
Ben yine ablamı geçtim.
Gerçekten çok.
Burada ablamı beklemem var.
Bekleme sen beni abla, bekleme.
Tamam beklemiyorum.
Sen bilirsin.
Hey.
Sen bilirsin, sonra pişman olacaksın.
Tamam be <laughs> bekliyorum.
Olacaksın bak.
Ay tamam.
Bu iki kişilik mi? Aa, bu sefer ben mi seni git? Yavaş. Ya ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Ya ne yapıyorsun ablam ya? Yani arkadaşlar Mina biz geçmeyelim diye.
Ben. Başlamıyor.
Arkadaşlar sanki Amine ile aramızda yarış yapıyoruz gibi oyunu oynamıyoruz da iki kardeş yarış yapıyoruz. <laughs>
Vay, gökkuşağı pastası. Mis gibi yerim.
Arkadaşlar çok güzel. Bir de şöyle bakalım.
İçi atlasam acaba çok güzel gözüküyor.
Ne güzel arkadaşlar.
Abla ben atlıyorum hadi. Bardak atladım.
Arkadaşlar bir tünele gireceğiz galiba.
Aa sevdim tüneli.
<gasps> Arkadaşlar ne güzel. Çok güzeller arkadaşlar.
Şunu hiç sevmedim.
<laughs> Arkadaşlar Miray buna yaklaş diye yaklaş yaklaş diye.
Şunu hiç sevmedim.
Vay canına arkadaşlar, gözlerim renk körü oldu arkadaşlar gerçekten. Bir hatırlatma daha yapalım arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız abone olun, bildirimleri açın ve beğenin ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinizi ikimiz de çok seviyoruz gerçekten, değil mi Miraycığım?
Evet. Kocaman gökkuşağı.
<laughs>
Bak.
Evet arkadaşlar.
Arkama. Kocaman gökkuşağı.
Arkadaşlar Miray size gökkuşağı göndermiş.
Bekle benim. Bu ne ya? Bu ne ya? Renkli renkli bir şey. Mor. Bu ne saçı ya?
Taşa benzettim ben bunları.
<laughs> Saçı benzettim. İnsanın böyle saçı olur mu? Gökkuşağı. Bunlar kesin gökkuşağı parçası.
Bence bunlar gökkuşağı taşı. Arkadaşlar derken öldük. Miray'ın yüzünden öldük.
Ben de aradım. Ben de geçiyorum. Ben şimdi ablamın önüne geçtim. Bu ne?
Arkadaşlar Miray'ın derdi bence yarış.
Birbirimizin önüne geçiyoruz.
Oha, Miray benim kafasına taşıdı. <laughs> Haberi olmadan kafasına taşıdı arkadaşlar.
Teşekkürler bana.
Ya arkadaşlar. Ya yine öldü.
Oyun bitti galiba.
<laughs> Arkadaşlar oyun bitti galiba.
<laughs> Bitmiş. Bırakın değil. Ben gidiyorum ya
Arkadaşlar yani çok basit yerlere 1-2 saatte geçebiliyorum.
Gidiyorum. Ha bak atlayacaksın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşimiz de bizi beklemiyor.
Atla. Hani böyle baklava değil.
Arkadaşlar.
Lan, lan çok kötü.
Vay arkadaşlar karakterim hırpalanmış olabilir. Arkadaşlar bunda da mı yürüyoruz arkadaşlar? O zaman arkadaşlar biz videoyu durduralım. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ol.
Arkadaşlar ayağım kaydı. Arkadaşlar öyle güzel geldik ki.
Mı?
Vay canına arkadaşlar.
Laf yazın.
Arkadaşlar buranın neresi olduğunu pek anlamadım.
Ben anladım, gökkuşağı şelalesinin yataklığına geldik. Koş! Bu ne? Bisküvi adam.
Arkadaşlar bisküvi adam. Önce Miray gitsin. Arkadaşlar araba kullanmakta çok iyi değilim.
Vay! Ben de araba kullanmakta çok seviyorum. Çok güzel.
Arkadaşlar araba takla yaptı, gördünüz.
Vay.
Pastanın içinden geçtik.
Arkadaşlar araba takla yaptı, gördünüz siz de. Bakın nasıl kaldım. Ben araba sürmekte hiç iyi değilim.
Vay çok güzel. Ben güzelce geçiyorum yolda. Bence araba kullanmak çok güzel. Vay.
Arkadaşlar bana hiç olmuyor arkadaşlar o zaman.
Ben yine de arkadaşçı olayım.
Arkadaşlar bana olmuyor işte. O zaman bir videoyu durdurayım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Orayı bir saatten önce geçebildik. Aa, arkadaşlar bal yerine geldik.
Oo, bana ablam hiç sevmez.
Arkadaşlar doğru, ben bal sevmiyorum. Peki siz bal seviyor musunuz? Yorumlara yazın.
Ben çok seviyorum mis gibi. Arıları sevmiyorum ama.
Arılar da var burada.
Arıları demiyorum. Ben zıplayarak çekiyorum.
Arılara değmiyor muyuz?
Demiyorum. Ben de elimi istiyorum işte. Aynen kim?
Arkadaşlar kardeşim arılara değmeyin diye tavsiye verdi. Sanırım pankeklere de değmiyoruz.
Bilmiyorum onu. Çıp çıp. Mis gibi bal olur. Beni saçını daha da üstüye fırlattığın için teşekkürler. Dur bekleyin, ben videoya çıkamadım.
Arkadaşlar <laughs> devam ediyoruz. Arkadaşlar burada kurabiyenin üzerinden geçiyoruz.
Kurabiyeleri çok severim.
Ve ben
Ya ben?
yani dit oldum. Ama şu an güzelce devam ediyorum.
Dit desene sen. Ben de geçtim sanıyorum. Ben de dit oldum.
Ben şu anda güzelce devam ediyorum.
Ben seni bekledim orada ama bekle beni.
<laughs> Tamam, Oreo'ların üzerine bekleyelim arkadaşlar. Kardeşimizi.
Arıyor çok seviyorum ama annem hiç almıyor.
Evet arkadaşlar.
Bunu da yanlış.
Oreo.
Ya bekle beni.
<laughs> Arkadaşlar Miray'la daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma like atın, abone olmayı unutmayın.
Şekillerini de göstereyim.
Hepinizi çok seviyorum.
Abone olmadı ya. Abone olmadığınız için ben videoya gelemiyorum.
<laughs>
Ben de buraya geçemiyorum.
Hadi başarırsın. Başarırsın haydi Miray. Bence başarır arkadaşlar. Sakin ol. Başarırsın haydi Miray, haydi Miray, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Miray, haydi Miray, haydi.
Kafam çok güzel ya.
<laughs> Mor mor saçlar arkadaşlar.
<gasps> Mor lila. Üstümde lila, altımda kırmızısında bir renk var ama anlayamadım altımdaki rengi.
Arkadaşlar.
Güzel diye aldım.
İyi ki bana da öyle bir arkadaş. Aa, oh, alıyor. Aa, benim.
Arkadaşlar oraya bindik. Bence şu an yaptığımız çok mantıksız.
Oh, yiyeceğim ben bunu ya. Alıyor bizi yiyecek abla.
Arkadaşlar.
Alıyor bizi yiyecek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kocaman bir Oreo'nun içine gidiyoruz.
İçinden geçtik.
Arkadaşlar içinden geçtik ve ben şok.
Yemedik ama biz yemedik. Ay ölüyoruz galiba.
Ben olsam yerdi. Oo arkadaşlar çok eğlendim.
Lan ben öldüm.
Arkadaşlar şu an ben de öldüm.
Ama benim resmen.
Arkadaşlar şu an bizi buraya ışınladı ve ben %100 ne olduğunu anlamamış durumda bir vaziyetteyim.
Ha çekim oldu.
Arkadaşlar Mini'nin gidişine bakar mısınız anne?
Aa çekim. Dı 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 dı. Vay öldüm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar biz ne yapacağız burada?
Yine bizi bile ışınlandı.
Arkadaşlar o zaman biz bunu çözüp gelelim arkadaşlar. Sizden fazla şey yapmayalım. Arkadaşlar videomuzu burada kapatmak zorundayız. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız <laughs> videoya like atın, abone olun ve bildirimleri açın, yorum yazmayı unutmayın.
Gittim gittim.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.